Merhabalar, ben Kansu Çetin. Yapmış olduğumuz projenin bir kısmını ben anlatacağım. İlk önce projenin bir kısmını anlatacak olacağım. Veri tabanımızın içine giriyoruz. Girdikten sonra Sinan veri tabanımızın adlı ismine giriyoruz. Table klasörüne giriyoruz. Table klasörünün içindeki tablomuzdaki veri taban tabloların içine bilgiler girdik. Bunlar güvenlik sorunları, kategoriler, ürün aksesuarları, ürün güvenlik sorunları, ürünler. İçine girip gösterecek olursak edit diyoruz. Bunlar tanımı, kargo teslimatı, kullanıcı hataları, işletim sistemi. Tekrardan bunu kapatıyoruz. Diğer kategorilere girdiğimiz zaman kategoriler adını görmekteyiz. Ürün aksesuarları. Bunlar ise girmiş olduğumuz veri tabanımızdaki isimlerdir. Güvenlik sorunlarını giriyoruz. Gördüğünüz gibi ürün ID, güvenlik ID, diğer sorunlar, kırılma, işletim sistemindeki sıkıntılar, teslimattaki problemler gibi. Ürünlere girdiğimiz zaman ise ürün adı, fiyat, stok, tarih, kategori ID, aksesuar ID, açıklamalar görüyoruz. İlişkilendirme yaptık. Onlara göz gezdirelim biraz isterseniz. Table'ımızı kapatıyoruz. Database diagrams açıyoruz. Diagram tıklıyoruz. Bunlar ise ilişkilendirdiklerimizdir. Görmüş olduğunuz gibi. Ürün güvenlik sorunları, güvenlik sorunları, ürünler, kategoriler, ürün aksesuarları, bunları ilişkilendirdik. Daha sonra ise bunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra program giriyoruz. Prosedürler giriyoruz. Bunlar prosedürlerimizdir. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları kendi adımızla aksesuar delete, aksesuar update, aksesuar insert, aksesuar select, güvenlik insert, güvenlik sorunları, güvenlik update, güvenlik sorunları delete gibi ekledik.
Veri tabanımıza. Bunlara bakmış olursak eğer prosedürlerimize görmüş olduğunuz gibi bu kodlarla çalışıyor. Bunları kapatalım. Mesela aksesuar insert'e girelim. Modify. Görmüş olduğunuz gibi bunlar kodlarımızdır. Kendimiz yazdık. Kategori delete diyelim. Silmek için yazılan bir kod bunlar ise. Benim anlatacaklarım bu kadardır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Bucak Emin Gülmez Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı 2B sınıfı öğrencilerinden Ünzile Koç. Şimdi örnek bir trigger oluşturacağım. Tables, ürünler, new trigger. Burada açıklama değerimi 1 yapıyorum. Yani true olacak. Açıklama değeri true olduğunda trigger'ımız açık olduğu için veriler silinmeyecektir.
Edit Top Rows diyorum. Değerlerim daha önceden girmiş olduğum değerlerim geliyor. Bunlardan birini silelim. 19'u sildim. Şu an 19 yok. Programı çalıştırdığımda 19 tekrardan gelmiş bulunmakta. Yani trigger'ımızın özelliği silmemesidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür
Merhaba arkadaşlar, ben Sinan İşleyen, Bucak Emin Gülmez Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı 2. sınıf öğrencisiyim. Size yaptığımız projenin bir kısmını ben anlatacağım. Öncelikle veri tabanımıza bakalım. Ürünler ve güvenlik veri tabanımız. Tabloları şuradan bakabiliriz. Ürünler, ürünler güvenlik sorunları, ürün aksesuar, kategori ve ürün güvenlik sorunları diye. Prosedürden bağlama yaptık Visual Basic programına. Onlara bakalım şimdi. Aksesuar insert ve ürün insert kullandık. Onların içeriğine bakalım, kodlarına bakalım. Evet, şunu ürün insert ile aksesuar insert ile işlem yaptık. Yaptığımız işlemleri göstereceğim şimdi size. Visual Basic programında çalıştıralım. Aksesuar ekle. Aksesuar ekleyelim. Örnek kulaklık ekleyelim. Kaydet dediğimiz zaman kayıt tamamlandı diye bir mesaj geliyor bize. Veri tabanına bakalım. Kayıt eklenmiş mi diye. Şunları kapatalım. Açalım ürün aksesuar tablomuzu. Gördüğünüz gibi kayıt eklendi. Bir de ürünlere kayıt ekleyelim. Ürünler için de ayrı bir tane buton buraya bıraktık. Ona tıkladığımız zaman Form 2 açılıyor. Form 2'nin içinde de ürünlerle ilgili işlem yapabiliyoruz. Ürün ekleme yapıyoruz buradan. Örnek bir ürün ekleme yapalım. Esper. Evet, kaydete basalım. Kayıt tamamlandı diye mesaj geldi bize. Veri tabanımıza bakalım. Çalıştıralım şurada. Gördüğünüz gibi ürün eklendi. Prosedürlerimiz çalışıyor.
Evet, kısaca size programı anlatayım. Şunları kapatalım. Form 1 oluşturduk önce. Bir tane label ekledik. Adını aksesuar ekle yaptık. Bir tane text box ekledik. Ekleyeceğimiz aksesuarı buraya yazıyoruz. Text box'ın içine yazıyoruz. Kaydet butonu ekledik. Girdiğimiz aksesuarın değerini kaydetmek için veri tabanına. Ürün ekle yaptık. İkinci forma gitsin diye combo box yaptık. Aksesuar görünsün diye. Aksesuara girdiğimiz değerler şurada görünsün diye. Ekstra bir data grid view de bıraktık şuraya. Listelensin diye şurada. Daha iyi görünsün diye. Görünüm için. Form 2 oluşturduk. Ona bakalım. Form 2 burada. Ürünlerle ilgili ekleme yaptık burada. Burada data grid view ekledik. Ürünlerimiz listelensin diye, görünsün diye. Kaydet butonu bıraktık bir de. Kaydet butonuna tıkladığımız zaman kaydetme işlemini yapıyoruz. İçindeki kodlara bakalım isterseniz. Şöyle tıkladığımız zaman komut.connection bağlantı. Tabii bunları yazmadan önce modülde gerekli bağlantıları falan yaptık. İşte veri tabanına bağlantısını yaptık. Komutu, bağlantıyı, bunları burada tanımladık. Hata vermesin diye. Ondan sonra buraya geçip kod bölümüne geçip kodları yazdık. Aksesuar insert için prosedürün adını şuraya yazdık. Store prosedür göründüğü gibi. Tipi nvarchar. Textbox birin içine alacak. Mesajı şuradan yazdıracak. Ondan sonra temizleyecek içini. Form 2'ye bakalım. Form 2'de şöyle tıkladığımız zaman Form 2'deki ürünler biraz daha fazla olduğu için kodları fazla yazdık. Zaten benzer şeyler. Tipleri burada gördüğünüz gibi nvarchar, money, int, diğerleri de int zaten. Aynı şeyler genelde zaten. Benzeri program ikisi. Bir de şurada ürün eklediği bir butonumuz var. Ona da küçük bir kod yazdık. Form2.show tıklandığı zaman Form 2'yi açması için. Evet, şu an için bu kadarını yapabildik. Umarım yapabilmişizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.